Yaşayan hiç kimsenin bir daha tanık olmayacağı çok özel bir şey yaşıyoruz şu sıralar. Neptün Balık burcunun son derecelerinde retro konumdaydı. 10 Aralık itibariyle retro sona erdi. 13 Aralık'a dek durağan kalacak ve bunu yaşayan hiç kimse bir kere daha deneyimlemeyecek. Çünkü hemen akabinde ilerleyecek. İlerledikten sonra yavaş yavaş Ocak sonları yaklaşırken Koç burcuna yerleşecek. Durağan olduğu dönem boyunca aşırı şekilde zehirlenmeler tekrar gündeme gelebilir. Mide bulantıları, baş dönmeleri çok sık rastlanabilir. Deri problemlerine rastlanabilir ve aynı zamanda bağımlılıklar abartılı şekilde gündeminizde olabilir. Bütün bunların tamamı rahatsız edici olacak. 13'ünden sonra daha belirli, daha tatlı bir süreç başlayacak. 13'üne kadar kesinlikle karar vermek için kendinizi zorlamayın. Müthiş belirsiz bir dönem. Biraz dikkatli olun. Detaylar alt metinde.